Merhabalar, yine ben geldim. Hoş geldiniz demek istiyorum sizlere. Bugün farklı bir içerik yapmak istedim. Daha önce yapmadığım bir şeyi böyle biraz aslında kendi fikrimle başka gördüğüm bir fikri karıştırarak böyle bir tema oluşturdum. Umarım güzel bir video çıkar. Şimdi ne olduğundan kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. O da şu, birini izliyordum YouTube'da. E, Sims içerik üreticisi. Belki onun videosunu da hatırlarsam bulursam linkini açıklama kısmına koyarım. E, Pinterest'ten işte böyle yüz, göz gibi şeyler aratıp çıkan şeylere göre bir karakter yapacaktı. Ben de düşündüm ki böyle yapmayalım. Pinterest'te özellikle bu tarz böyle sanki e, bir e, yapay zeka yapmış gibi çok fazla böyle çizim yüz var ve çok gerçekçi bunlar. Bunlardan bir tanesini seçip oyunda bunun neredeyse aynısını yapmaya çalışmak eğlenceli olabilir diye düşündüm. Gerçekte var olan insanlar değiller. Çizim tarzı bir şeyler. Tam olarak e, nasıl oluştuklarını ben de bilmiyorum. Ama gerçekten çok ilgimi çeken e, farklı karakterler var ve yapabileceğimiz bir tanesini, oyuna uyan bir tanesini alacağız ve onu oyunda yapmaya çalışacağız. Bunun için de açıkçası bence gözümüzü kapatıp seçersek çok eğlenceli olabilir. Bu videonun başında size kamerayla karşılamak istedim. Ama sim yaparken hızlandırılmış bir video görebilirsiniz. Fikrim de değişebilir, bilmiyorum. Ama videonun başı kamera şeklinde olacak. Videoya geçmeden önce, tam olarak geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Birincisi, bir numara. Hala kanalıma abone değilseniz ve bana destek olmak isterseniz abone olup videonun beğeni tuşuna basabilirsiniz ve ileriki videolardan da haberdar olmak istiyorsanız, yani ileride gelecek videolar bana bildirim şeklinde gelsin kaçırmayayım diyorsanız da aşağıda zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyorum. Şimdi bir karakter seçeceğiz. Bunun için de gözümüzü kapatıp böyle böyle gidip ondan sonra bir yerde durup sonra da böyle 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 yapalım, sonra da seçelim. Tamam, ama en baştan başlayalım. Haksızlık olmasın. Yani en baştakilerin de şansı olsun. Üçe kadar sayayım, gözlerimi kapatayım, sonra da durana kadar yapayım işte. Bakalım kim çıkacak, <laughs> ben de bilmiyorum gerçekten. bir, iki, üç. <laughs> Kim çıkacağını gerçekten bilmiyorum bu arada. Açma gözünü, açma. Bak burada kim varsa. Açıldı mı acaba ki? Bilmiyorum ki. Heh. Aa, tamam. Renk değişimi oldu. Kesin açıldı. Bu kişiyi yapıyoruz. Evet, bu sarışın ablamızı yapacağız. Evet arkadaşlar, hata telefonum burada. Şimdi onun resmini çekeceğim. Aynı zamanda resmini de kaydedeceğim. Böylelikle videonun herhangi bir kenarında sarışın ablanın resmini <laughs> görebilirsiniz. Şimdi ben oyunu açacağım ve karakteri yapmaya başlayacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Karakteri benzetebilmiş miyim? Olmuş mu? Olmamış mı? Benzetemediysem de neresi olmamış onu da yazmayı unutmayın ki kendimi geliştirebileyim.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my Appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.